Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. 2025-2026 eğitim öğretim yılı İlkokul sene başı Öğretmenler Kurulu toplantısı örneği. Aşağıya link bırakacağım arkadaşlar. Buradan indirebilirsiniz. Tabii bu örneği kendinize göre de düzenleyebilirsiniz. Öğretmenlerle ilgili hususlar var. Eğitim yılının değerlendirilmesi, yani bir önceki eğitim yılı. Ders işlemleri ile ilgili esasların görüşülmesi. İşte Zümre Öğretmenler Kurulu toplantılarının planlanması, zümre başkanlarının belirlenmesi vesaire. Öğrencileri ilgilendiren hususların görüşülmesi, Milli Eğitim Bakanlığı Sosyal Etkinlikler Yönetmeliğine göre yapılacak çalışma esasları, öğrenci rehberlik hizmetleri, ders dışı eğitim öğretim faaliyetlerinin görüşülmesi. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımda mevzuatla ilgili kısa kısa bilgiler veriyorum. Takip edip abone olabilirsiniz.